Çilek'te tertemiz ürün, hijyenik teslim. Çalışanlarımız hijyen kurallarına uyar ve dezenfektan tünelinden geçerek işbaşı yapar. Ürünlerimizin her bir parçası tek tek sterilize edilir. Evinize tertemiz gelebilmesi için özenle streçlenir. 160 santigrat derecelik ısı tünelinde dezenfekte işlemi gerçekleştirilir. Kutularımız, ürünlerimizin sterilize edildiğini ve ilk kez evinizde açıldığını gösteren etiketlerle kapatılır. Teslimat ve kurulum hizmetimiz her zamanki Çilek kalitesinde ekstra hijyen kurallarına uyarak gerçekleştirilir. Sağlığınız bizim için her şeyden daha değerli. Bu nedenle evinize gönderdiğimiz her Çilek ürününün üretimden teslimata kadar tüm aşamalarda temiz ve sağlıklı kalmasını sağlıyoruz.